Burada topraklarımız, havamız, suyumuz, yaşamımız için mücadele ediyoruz. Niçin mücadele ediyoruz? Bunu 4 senedir anlatıyoruz. 40 senedir burada açık ocak maden işletmeciliği ve termik santraller var. 40 senedir köylünün ormanını, zeytinlik alanını, toprağını alarak köylüyü mağdur ettiler yıllar boyunca. İkizköylüler olarak Işıkdere mevkimize dayandı. Işıkdere'yi kaybettikten sonra İkizköylüler olarak karşılarına çıktık. Size verecek bir avuç toprağımız yok diyerek 2019'da bir mücadeleye başladık. 24 Temmuz'da kesime girildi. 2 seneye aşkın burada nöbet tuttuk. Hukuki sürecimizi başlattık. Kendimiz eylemlere geçtik. Ne olursa olsun köyümüzden vazgeçmeyeceğiz dedik. Ancak 24 Temmuz'da bütün devletin kurumlarını kullanarak Akbelen Ormanı'na kıyıldı, kesim yapıldı. Şu an arkada görüyorsunuz, her şeye rağmen biz mücadeleyi bırakmadık. Akbelen Ormanı kesilmiş olabilir ama altındaki madeni çıkartmalarına izin vermeyeceğiz. Çünkü burası giderse bizim yaşamımız gidecek dedik. Burada şuna dikkat çekmek istiyorum. 1996 yılında Aydın İdari Mahkemesi'nin vermiş olduğu bir karar var. Bu üç termik santrale, Yeniköy, Kemerköy, Yatağan termik santrallerine kapatma kararı verilmiş ve 30 seneye yakındır bu karar uygulanmamış. Eğer o karar uygulanmış olsaydı bugün yok olan onlarca köyümüz kaybolmamış olacaktı. Ormanlık alanlarımız hala yaşıyor olacaktı. Su kanallarımız, derelerimiz akıyor olacaktı. Biz mağdur edildik. Daha nice köyler yok edilecek 20'nin üzerinde. Bu yıkıma hayır demek için bu mücadeledeyiz. Arkada görüyorsunuz 7/24 bu çalışma devam ediyor. Geceleri sabaha kadar kaya kırma, kepçe, dinamit patlatmaları, gündüzleri aynı şekilde. Evlerimizde çatlaklar, yarıklar oluştu. Sınav öğrencisi öğrencilerimiz derslerine çalışamıyor, gece uyku uyuyamıyor. Evde yatalak hastası olan yaşlarımız evlerinde duramıyor. Şu an zeytin hasadındayız, tarladan geldim ben. Zeytin hasadı yapamıyoruz. Bir dinamit patlatması yapılıyor. 15-20'ye yakın dinamit patlatması. Burada bu köylüler bu topraklarını satmadı, evlerini satmadı. Herkesten ricamız Akbelen mücadelesine destek verilsin. Akbelen madene teslim edilmesin. Köylerimiz, ormanlarımız, havamız, suyumuz için biz İkizköylüler mücadeleden vazgeçmedik. Sizler de vazgeçmeyin. Akbelen'i madene vermeyeceğiz.